Kaftanıyla bilmem ne. Arkada Kurt, Kurtalan Ekspres çalışıyor. Başlık, balon yok. Başlık şu. Kurt Uluyan Ekspres. Bakın, mizah sanatı bir tokat gibidir. Sessiz tokattır o. Çığlık çığlığa bağırır, o tokadın sesini duyamazsınız. Ama baktığınız zaman duyarsınız. Duymuyorsanız zaten boş verin, bırakın o meseleyi. O, o baktığınız şey size bir tokat attırmıyorsa, o sesi duyurmuyorsa içinizde, yüzünüzü kızartmıyorsa, güldürse de o karikatür ve mizah değil.
Nasıl ayrıldılar abi?
Kurt, Kurt Uluyan Ekspres yazmış ya. Anladık değil mi mizahın ne olduğunu? Barış Manço. Ha, bilemem kimdir, nedir? Barış Manço'nun e, mezhebi nedir, hangi partidendir onu bilmem. Ama e, onu cesaretle ona yapmış. Ben faşist miyim? Nasıl çizersin sen beni böyle? Böyle dokundurursan aşırı uç olun demiyorum. Aşırı uç olmak da güzel bir şeydir zamanı gelir, yeri gelir ama e, kendinizi bileceksiniz, ne olduğunuzu bileceksiniz, o yolda gideceksiniz.
Oğuz abi ne dedi? Abi şeyi?
Vallahi onu pek hatırlamıyorum.
Hı.
Muhtemelen ne diyecektir? Ya oğlum bunun adı mizah. Bir yerden dokunduracağız tabii. Filan gibi belki bir şeyler söylemiştir.
Hmm.
Hiçbir zaman da öğrenemedik Oğuz Arı'nın cevabını. Sonra beraber oturdular, kapıyı kapattılar, konuştular. Adam sakince çekti gitti ama muhtemelen bir şeyler söylemiştir. Oraya kadar gelmiş adam o sinirle. Ben fazla zamanınızı almayayım, diğer arkadaşlar da var. Ben çünkü bakın öyle konuşmayı sevmem falan dedim ama beni de susturamazsınız sonra. Konuşmaya başladım. Teşekkür ederim.